Zaman belki biliyorsunuzdur. Amerika'da yaşayan bir Türk 100 dolara marketten neler aldık diye bir video atmış ve ben çok merak ettim. Yani muhtemelen marketten böyle 10 tane poşetle çıkacak. Merak ediyorum. Ben açacağım sanırım.
Merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben ve sevgili Karga Ciyak'la video çekiyoruz ya, sen de gir.
Merhaba abi.
Amerika'da fiyatlar, Amerika'da market, Amerika'da alım gücü, dolar, döviz lobisi falan derken kafalar karışıyor. Fiyat. Ben döviz lobisi arkadaşlar diyor ki 100 dolar diyorsun da 800 lira o.
İlerletelim biraz.
Peki 100 doları 8'e çarpıyorsun. Neden buradaki
Değil mi şey? 100 liraya Amerika'da ne alınır? Ha, bir düşüneyim. Ne alabilirsin 100 liraya Amerika'da? 2 kilo et alınır. Evet, 2 kilo et alınır. Bu arada alınıyormuş bayağı.
adamın, kadının, insanın aldığı maaşı 8'e çarpmıyorsun?
Yani. Burada onu alamıyorsun.
Diyelim ki 2500 dolar maaş alıyor. 8'e çarp o zaman onda. O da 20 bin lira yapıyor. Yani senin mantığındaki yanlış mantık 20 bin birime neler alıyor? Yani 20 bin birime 800 birim. Halbuki değil. 2500 dolara 100 dolar. Yani aldığı maaşı da çarparsan döviz lobisi haklı oluyor ama öyle bir şey yok. Buradaki adamın kazandığı para bu birim abi. Bu birime göre alışveriş yapılıyor. Efendim bu arada ben yine hatırlatayım. Sağ olun, var olun, beğeniyorsunuz ama eliniz bir beğen butonuna gitsin. Beğenirseniz videoyu sevinirim. Videoyu yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Abone olmayanlar da varsa abone olurlarsa sevinirim efendim. Aman beğenin. Gidiyor. 100 dolara gidiyor. 100 dolar gidiyor. Gidiyor. Evet efendim. Publix Market. Publix. Publix girelim bakalım Publix'e. Alışverişi siz mi yapacaksınız hanımefendi?
Çok merak ediyorum valla.
Evet.
100 dolar paramız var, ona göre yapın.
Şimdi 100 dolarla.
Üstünü kredi kartınızla halledersiniz valla, ben karışmam.
Tamam. <laughs> 100 dolarla bir haftalık alışverişimizi mi yapacağız?
Bir haftalık artık 4-5 günlük bir haftalık
100 dolarlı bir haftalık. Bir haftalık diyor. Bir haftalık. Ben burada 100 liraya ya mesela yumurtanın tanesi 1 lira. Bir yumurtaya 1 lira veriyoruz. Ben eskiden markete inerdim. Bizim evin burada bir market vardı eskiden. Orada 10 kuruşa satılıyordu yumurta. 10 katına çıkmış. 100 liraya 2 gofret. Kardeşim gofretleri Amerika'dan shippingle mi getiriyorsun? 30'lusu 26. Aa, iyiymiş bak o.
neyse 100 birim yani, evet 100 birim.
Bir haftalık çıkar.
Ev ekonomisi nedir göster bize hadi aslanım. <laughs> Evet.
Portakal suyu falan alalım mı?
Gorili tam köşeye aynen.
Yani al aşkım, ne lazımsa onu al yani. Sen paraya bakma, alışverişini yap.
O zaman gel şu kahvaltı şeyinden bak.
Kahvaltı şeysini şey yap. Efendim şimdi biz bu ürünleri almıyoruz. Niye almıyoruz?
Sosislere bak bak 4 lira 4 4.
Biz burada bir tane helal market var. Angus Beef yazıyor gerçi burada gördüğünüz gibi Angus eti ama biz bunu Costco'dan alıyoruz. Sucuğu da Türk marketi var burada, oradan alıyoruz. O yüzden yani sosis de aynı şekilde.
Sucuğu aldığımız markayı söyleyeyim mi?
Söyle.
Merve. Buradan kardeşime de sevgiler.
Merve sucuk. Allah'ım, kamera görünce selam yollayan Türk insanı tipik.
<laughs>
O yüzden bunları ama şöyle göstereyim
Neden ki ya? Yani buradakilerin hepsi mi domuz sosisi?
Şey yok mudur yani hiç? Neydi o? Hindi sosis, ne bileyim dana sosis satılıyordur yani.
Size madem hani böyle buradan sucuk, bak beef smoke sucuk diyor yani bu gerçekten dana eti diyor.
Bu çeşit çeşit ya. Baksana ne kadar çok.
Fiyatı 4.59. Yani şunu aldığımızı düşünün, 4.59 efendim bu sucuğun fiyatı. Ama süt, yumurta falan yapıştır aşkım ne varsa.
Ya onu almayıp gidip bir de helal alıyorlar ya.
Evet, muz. Ne kadarmış?
Ha kesim. Aa doğru, çok pardon.
69 cent.
69 centmiş
Bir de helal kesim olması gerekiyor değil mi? Okey okey. Hmm. Ben vallahi bilmiyorum aradaki farkı ama helal kesim olunca ne fark ediyor? Cidden bilmiyorum.
efendim. Şunu al, şu güzel duruyor ben şöyle öbek halinde.
Aynen, benim de gözüm onda kaldı.
Yani yarım kilosu 69 centmiş. Yani bu herhalde 1 kilo vardır
1 kilo.
Adabıyla kesiliyor.
rahat. Efendim bu arada Melek Hanım'ın da yeni kanalı Melek Zaman hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. 2000 takipçim var.
Kendisi. Üçünü 3000 yapalım, kurban olayım bir el atın ya. <laughs> Instagram'da da Melek Zaman'ı takip
Ya bir şey diyeceğim. Benim de 2000 abonem var. Beni de bir 3000 yapsak. Bir 3000 yapsak be kardeşim. Artık 3000 abonemiz olsun YouTube'da değil mi? Ya gönül isterdi ki Twitch'te 3000 abonem olsun ama o imkansız. Ama <laughs> YouTube için hala bir şansınız var. Bir klik. Çünkü eğer Cyberpunk yayını yapamazsam YouTube'a da videoları gelecek. Çünkü yapamıyoruz yayın.
edebilirsiniz.
Instagram'da 10.000 olmak üzereyim.
Hadi inşallah bakalım.
10.000'e özel çekiliş yapacağım.
Aa çılgın ketçap efendim.
Ben de 20.000 özel çekiliş.
2.49 diyor ona da.
Evet, 2.49.
Hadi. Heinz olan var.
Ben niye gaza geldiysem.
1.69'a da var.
1.69 ama şöyle Heinz olanın bir alana bir bedavası var.
Evet.
Ya onu da alabilirsin istiyorsan. Aynı fiyata geliyor.
Aynı fiyata iki tane geliyor.
Heinz al be.
O yüzden bir taneye ihtiyacım olduğundan bir tane alıyorum.
Pekala hanımım, pekala hanımım.
Ketçap nasıl bir tane ihtiyaç
<laughs>
Bu hanımım şey değil mi?
olunur ya?
Muhteşem Yüzyıl.
Başımdan geçen ilginç bir olayı anlatmak istiyorum.
Evet.
Gerçekten burada Türk olmakla bir şeyden dolayı çok gurur duydum. Birkaç kere gittiğimiz yerlerde biz konuşurken şey dediler. Türkçe mi konuşuyorsunuz? Ben kaldım böyle hani nereden biliyorlar diye sorduk. Muhteşem Yüzyıl izliyorlarmış. O yüzden Türkçe konuştuğumuzu anladılar.
<laughs>
Hatta bize Türkçe kelime söylediler. Benim çok hoşuma gitti.
Yağların eridi değil mi hemen?
Vay anasını
Evet.
İyi.
<laughs>
ya. Amerika'da da Muhteşem Yüzyıl izlemek varmış değil mi? Adamlar şey Game of Thrones'u bitirip bir Muhteşem Yüzyıl'a başlıyorlar.
Da cip istiyorsunuz.
Evet, şimdi %50 like'lar var.
<laughs> CC as bayrakları.
Onlardan alacağım ben.
Evet, buyurun efendim. Bir tane de Lay's aldık. Kaç?
Biraz daha tosun olmayayım.
Kaç grammış bu abi? Gramını da gösterelim. Efendim 219 gram bu arada.
Fiyatı da burada.
2.48'di Walmart'ta da galiba değil mi?
Burada bir cips 7 lira.
Evet, aha.
Öyle bir şeydi. Abi sadece cips burası ya.
Senin
Manyak bunlar ya.
acılından alayım mı?
Acılı al da Allah bizim de iyiliğimizi versin.
<laughs> 1.90.
Hay Barilla al. Evet.
Barilla mı alayım?
Ne istiyorsan al hayatım.
Farkındaysan Barilla buranın kendi yerel marketinin makarnasından daha ucuz. Bizde en pahalısı hep Barilla'dır.
Evet aynen öyle.
Harbiden ha.
Barilla değil mi bizde?
Evet.
Evet doğru. Hadi bakalım al. Ben ne ara bir hatta al bir tane düdük makarna.
Şimdi sebzeli alayım bir tane.
Sebzeli aldık.
Vibing Cat'ten sonra en büyük başarı.
Bir tane penne alayım.
Henna bir tane.
Ya Vibing Cat bu arada bence 100 yılın Türk başarısıdır. Yemin ederim size. Ya da en azından 100 yıl olmasa da son 20 yıl, son 20 yılda ülkemiz için yapılan en güzel şeydir bence. O yüzden tebrik ediyorum. Sağ üstte neden Yuko'nun resmi duruyor mu? <laughs> Pardon.
Şunu da düzgün koyalım.
<laughs>
Bu daha sepet dolar. Oho.
Spagetti hiç sevmiyorum. Sen de sevmiyorsun zaten.
Ben de sevmiyorum, evet.
Eriştesi var mı diye baktım da göremedim.
Havli.
Kelebek alalım o zaman.
Kelebek aldık abi.
O hayır, o şey düşünmek.
Tamam. Farfalla. Ne var sırada?
Farfalle.
Pirinç alalım. 2,5 yani 2,27 kilosu.
Risotto.
5 libresi.
2 fiyat
Bak
3,75.
3.75.
Barilla, evet Barilla burada 15 lira. Adamlar 1,5 dolara satın alıyor. 1,5.
Pirinci de Gönüllüler Adası'na yolluyorum. Evet. Walmart'taydı ama o 90, 56'ydı evet.
Ha, Walmart.
Burada 99.
Walmart.
Yine sudan ucuz.
99 cent.
Baktığın zaman suyun en ucuzu 1 dolar abi.
Şu ikisinden alayım.
Tamam, iki tane de ondan aldık 99'dan Gönüllüler Adası'na.
Of ne güzel şeyler var ya.
Meyve sebzeye en son gideriz. Süte yumurtaya gidelim. Henüz daha 30 küsur dolar falan olmuş olması lazım.
Çeşitliliğe bakar mısın ya? Delirmiş bu Amerikalılar.
Bakacağız. Süt ve yumurta ürünleri. Aa dur, ben gelmişken şuradan et kurtarayım.
Aynen.
Benim işim ya. Yemin ediyorum var ya, baksana şuna kalınlığa.
20 dolar.
Çiçek. Bu en pahalı alışverişimiz 20 dolar 38 sent abi.
Öf. Bir şey diyeceğim. Bir hayal etsenize. 20 liraya şunu alıyorsun. 20 liraya şunu alıyorsun. Bir düşünsenize böyle cos ızgaraya koyuyorsun falan böyle. Bir güzel böyle karabiber döküyorsun. Bir işte tuz döküyorsun. Sonra böyle de yaparsın, en son bir cringe bir hareket yaparsın. 20 liraya. Biz burada 20 liraya et döner alıyoruz. Ve martı eti çıkıyor. <laughs> Martı eti çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz?
Strip steak de çok severim ha. Güzeldir misler gibi.
Ben de çok severim.
Şöyle bunu bir coburlatırım ben şimdi.
<laughs>
Kütük gibi maşallah, kütük gibi. Bu da gitti.
Maşallah maşallah.
Bu en ünlüler adasına şuraya. Ha şöyle en ünlüler adasına geldi, hadi bakalım. Kuşbaşı mı hanımefendi?
Evet, kuşbaşı gramını göremedim de.
Evet. Efendim gramaj olarak hemen yardımcı olayım size. Şurada net yazıyor.
1 LB.
1 libre.
1 libre, evet, yarım kilosu ne
Yarım kilo.
Tamam.
kadarmış fiyatı?
5,24. 2 yemek çıkar bundan.
5.24, 2 yemeklik şöyle gördüğünüz gibi kuşbaşı. Bu da ünlüler arasına.
Bunu tamam.
Bu da efendim kıyma. 6.39'muş bunda fiyatı. Şöyle göstereyim. 6.39 ne kadar? 1 libre mi?
Ground beef.
1 libre yarım kilo.
Evet, 1 libre doğru. Yarım kilo. Bu da ünlüler adasına gitsin. Ne alıyoruz?
Bütün tavuk
Hey maşallah, bu ne kadarmış?
8 dolar.
8.4, 8 dolar de, sıfırını boş ver. Bu da ne kadar? Bildiğin bütün tavuk işte ya. Artık bu libresine libresine bakmayacaksın ha. Bildiğin bütün tavuk. Da Gönüller Adası'na. Tropicana ne kadarmış?
Goriller mi? Goril mi dedi? Goril dedi, farkına as bayrakları. Dın dırırın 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 dın. Goril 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 goril. <laughs> Goril. Gorilimi alarman. Dırırırı çalarman. <laughs>
5.49 bir galonu değil mi? Bir galon değil mi?
Evet, bir de parçalarını görebilirsiniz.
Bakayım.
Bu doğal, gerçek, güzel.
Aa, Esnaftan da portakal suyu parçalı marçalı yok.
Oo.
Yani bir galon efendim bu.
Canım çekti ha.
Bir galon yani 3.7 litre.
Harbi canım çekti.
Tropicana'yı zaten Türkiye'den biliyorsunuzdur. Ne alıyoruz?
Sebze.
Zepze.
<laughs>
Ben bunları çok seviyorum.
Baby carrot
Ya goril miyim ne?
Evet, bayılıyorum.
efendim.
Aa, çok tatlı lan.
Bebek havuç.
Gerçi dilimlenmişi de var. İstersen yemek için ya dilimlenmiş olabiliriz.
Hayır.
Hangisini? İkisini de al, 2.49.
Bebek havuç dünyanın en sevimli şeyi ya. Bu ne abi? Bu arada portakal suyunu hortumla içerim. İçerim, çok severim ya. Böyle bir gün şey yaptım. Birkaç kilo portakal vardı evde sıkmalık. Hepsini sıktım. 1,5 litre falan portakal içtim tek başıma. Biraz ayılık yapmış olabilirim ama çok çok seviyorum. Bir de şeyi çok seviyorum. Neydi ya? Şu ekrandaki şey. Ekrandaki havuç. Havuç suyuna bayılırım. Böyle şey, bir yere gidiyoruz, tamam mı? İşte herkes şey alıyor. İşte ben bir frappuccino alayım diyor. İşte ben bir Türk kahvesi, ben bir portakal suyu. Ben diyorum ki havuç suyu var mı? <laughs> Havuç suyu var mı abla? <laughs>
O 2.29 fiyatı şu dilimlenmiş olan. Bu aldığında 2.49. İkisini de alabiliriz.
Bunu alacağım.
Onu mu alacağım?
Evet.
Tamam, bunu bıraktım. Ver onu da. Bu da Gönüllüler Adası'na. Mantar mı?
Evet. Parça et aldık ya.
Ne kadar fiyatı? 1.99'muş. Evet, parça etin yanında güzel gider. Ya bu kuşkonmaz Türkiye'de nasıl pahalı, nasıl pahalı?
Asparagus.
Akıl almaz pahalı Türkiye'de. Türkiye'de şu belki de 100 lira falandır ya.
Yuh.
Hıyar, affedersin. Hıyar tarlasını kim alırsa da
Bir Çengelköy değil ama.
Hıyar
değil.
<laughs>
Ama 3.99.
tarlasında bir hıyar sevmişim.
Bakmayın Çengelköy falan değil diyoruz. Yerini tutmaz ama buradaki bütün sebzeler meyveler çok taze ve
Çok taze ve lezzetli.
Havuç sanıp da.
düzgün. Hakikaten düzgün. Ve lezzetli de yani. Şu da efendim Türkiye'de deli paralara satılan.
Çok güzel görünüyor. Ne kadar sevimli görünüyor.
Bizde süs biberi böyle bir tane alıyorsun, çürüyene kadar mutfakta duruyor.
<laughs>
Şunlar daha büyük gibi aşkım. Şöyle al istersen.
1.99 zaten onlar.
Efendim bunun da libresi mi?
Of, hala da 100 dolara geçmediler mi ya? Bitmedi mi yani 100 dolar? Allah Allah. Dünyaları aldın kardeşim. Dolar dolmadı mı daha 100 doların?
Evet, libresi yarım kilosu 1.99 domatesi. Dolduralım hanımefendi.
Ben bunu açamıyorum. Ya elime çok dezenfektan sürüyorum ya, bunları <laughs> açamıyorum.
Tersten açıyorsun da ondan aşkım.
Ha, bu böyle.
Değil mi? Hiç organik durmuyor.
Bunları tabii videoya koymayacağım senin gül hatırın için.
Her şey oyuncak gibi.
Evet, 1.99'muş libresi.
Bence de öyle.
O da nereden baksan herhalde 2-3 dolar tutar.
1 kilo bu.
1 kilo mu?
Aha.
Ha, işte 4 dolar. Soğan alacağım mı?
Soğan var evde.
Var mı?
Var.
Ay tamam.
Patates soğan her evde oluyor zaten.
Eve girdiğinde direkt veriyorlar değil
Şey, yani bu Amerikanlar ne var ya?
Ne var Allah aşkına? 100 dolara bilmem ne alıyoruz diyorlar. Kardeşim hepsi mera ürünü. Hepsi şey hormonlu GDO'lu. Yiyip yiyip şişecekler. Türkiye gibisi yok. Türkiye'de domatese 10 kiloya şey 1 kiloya 15 lira vereceksin. Ama güzel mal yiyeceksin. Ya böyle işte yani. Anladınız mı? Türkiye cennet, cennet. Adamlar 100 dolar diyor. Şu an kaç? 8 ile çarp. 800 liralık alışveriş yaptılar. Biz burada 800 liralık alışveriş yapsak biz de o kadar şey alırız. Kardeşim Türkiye cennet. Cennet.
Değil mi onu? Süt ve süt ürünleri diyorum ben.
Ne tarafta acaba onlar?
Evet, şimdi biraz da meyve. Aha, en sevdiklerim. Çileki alıyorum, çileki. Ne kadarmış fiyatı?
Canım çekti. <laughs>
4.99. Abo, çılgın bir şey.
Çılgın pahalı.
Ama şöyle bu 600-700 gram var rahat yani. Böğürtlene düşerim efendim.
Böğürtlen alacağım.
Of canım çekti şu an. Canım meyve çekti.
Paketi each diyor bak, 99 centmiş şu böğürtlenin.
Bu da aynı.
Bir şey diyeceğim ya.
Bu da aynı şekilde.
Hayal etsenize 1 liraya şey alıyorsun. Böğürtlen alıyorsun. Biz burada dondurulmuş böğürtlen alıyoruz genelde ve hani 20 lira falan oluyor.
O da 99 cent. Aynı şekilde bu ikisini de aldım.
Ünlü
Bunlar ünlüler arasına. Ben geçen şunlardan aldım. Vallahi var ya çok hoşuma gitti ya. 3 tanesi 5 dolar.
Bu değil.
Bu gerçek tamamen
Burada tanesi 1 lira böğürtlen.
meyve püresi.
içinde hiçbir
<laughs> Ben hiç hayatımda böğürtlen görmedim diyor Berker. Ben al benden de o kadar.
katkı olmayan meyve püresi abi. Çok güzel. 3 tanesi 5 dolar.
Gel şipşiz.
Alıverem diyorum. Ne diyorsun? Şu kivinden almayacağım. Şu üçünden alacağım. Ne dersin?
Evet, gayet iyi.
Tamam, şu üçünden aldım. 3
<laughs> Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ay çok sevimlisin. Ne kadar sevimlisin. Ay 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 ay. <laughs> Çok tatlısın. Ay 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 ay. Neyse videoya devam.
tanesi 5 dolar. Gari milyon.
5 tanesi 5 dolar.
Pahalı olmasına rağmen almana izin veriyorum. 5 tanesi 5 dolar çünkü pahalı.
<laughs>
Gerçekten pahalı. Bir de sert bunlar. Bak bunları ben beğenmedim ya.
Güzel değil mi?
Yani ben beğenmedim, bilmiyorum. Sert taş gibi abi.
Aa, çok sert.
Gerçi bir iki gün bekledim adam olur
İşte bir iki gün
En son
ama.
bekleteceksin
aldıklarımız çok güzeldi.
Aynen öyle,
işte ya.
Bunları ben de beğenmedim, almayacağım.
çok güzeldi. Yok, alma bence.
Poşet bende kaldı.
Üzüm istiyor musun?
Üzüm evde var.
Ya şu
Var mı?
Kiraz
Tamam.
kırmızı üzüme
alabiliriz.
Ha, kiraz al o zaman.
bayılıyorum var ya.
Kiraz da var ya, Allah şükürler olsun ya. Bu
Ama bir şey diyeceğim ya. Bu video ne zaman? 9 Aralık'ta çıktı. 9 Aralık'ta nereden buluyorlar bu meyveleri? Çilek, yani burada da var da bu kadar çok yok yani. Ne kadar çeşitli. Hep mi mera yani? Yoksa eski mi video onu anlamadım. Ya da adam Florida'da mı yaşıyor? Sera mı?
Doğru, mera şeydi. <laughs> İkidir mera diyorum. Kimse beni düzeltmiyor. Yani hadi ben kerizim, siz de mi kerizsiniz kardeşim? <laughs> Mera hayvanların olduğu desenize, sen salak mısın Demet? <laughs>
Bu mevsimde kiraz var. Şu açıkmış, şu kapalıymış.
Ha, çipli kiraz değil mi? Bunu yediğinde senin konumunu görebiliyorlar.
Kiraz ne kadarmış? 5.99'muş şu etap, bu mevsimde kiraz olunca böyle fiyatı oluyor.
İthal.
Bu da yine ünlüler arasına. Hadi otur bakayım şöyle.
Mantıklı.
Ha, bu şey çok güzel ya, yoğurtlu granola falan paket üstünde.
Granola. Aynen aynen. Bak çilek şeyi de var.
Ne kadarmış bunun fiyatı?
2.99.
Al bence. Şundan al. O da ünlüler adasına, evet. Burası bayağı yaygın bir market.
Ha.
Ve bizim eve de yakın bir tane var. O yüzden geliyoruz. Şey al, normal süt al.
Ha, normal alacağım.
Şurada bak, whole milk. Bir galon süt efendim 3.99. Bir galon süt. Aslında buradaki birçok şey pahalı.
<laughs>
Şöyle pahalı. Walmart'ta, Costco'da bunlar değil.
Burası evet discount market değil.
Burası indirim marketi olmadığı için burada pahalı
Greek yogurt. Tabii Greek yogurt. Öyle derler. Aa, Greekler var ya. Bak şu an ırkçılık yapacağım, yapmayacağım. İstemiyorum. Baklavaki. Kokoreçi. Yoğurti. <laughs> Başka ne var? Başka ne vardı? Abartmayın mı? Chobani ne lan? <laughs> Börek. Başka Türkiye özel kebabi. Caciki. Caciki. Çok iyi, harika ya. Müthiş.
gelebilir gözünüze. Yani bize de öyle geliyor. Şimdi büyük alışveriş hep Costco'dan yaptığımız için böyle bir şey aldığınızda 5'te alıyorsunuz, işte 3 tane fiyatına geliyor. 2,5 tane fiyatına geliyor.
Greek yoğurt.
Aslında bizim aldığımız başka bir yoğurt markası ama bugün bunu bulduk, bunu alalım. 6.99 mu? Anam anam anam. Greek yoğurda bak lan, coşmuş. Neymiş? Organikmiş, sıfır yağmış. Vay anam vay. Epek mi efendim?
Şu bana böyle çok yumuş yumuş geldi ama.
Bir şey diyeceğim ya. Ya bu Amerika'da dünyanın sütü vardır. Neden yoğurtlarını kendileri yapmıyor? Biz bir dönem bütün yoğurtları kendimiz yapıyorduk. Zaten Amerika'dan alıyorsun Greek yoğurt yani. Greek'e kazandırıyorsun kardeşim. Az önce 4 kilo süt aldılar. Bir kez yoğurdu alacaksın, mayalayacaksın evde.
İyi, tamam.
Böyle de koparılabiliyor.
Olur. Ne kadarmış fiyatı?
3.49. 6 tane.
3.49. Vay maşallah, iyiymiş.
Şu da 3.49 aslında, bundan da alabilirim.
Efendim bir de bunu aldık. 3.49 bunda fiyatı. Şu gördüğünüz gibi şöyle. Şundan 3.49 bunda fiyatı. Evet, aradığımı buldum. Bak bu markayı çok severim tereyağında. 4.99. Bu geyik de iyice bağırlanmış. Efendim sürme peynir olmadan kahvaltı edemiyoruz.
Bunu çok seviyorum bir de.
Bizim köyde hep Philadelphia cheese yenir. Başka türlü olmaz. Ya bunun da ne çeşitleri var.
<laughs>
Bak pumpkin yapmış adam şeyli, kabaklı.
Iy, kabaklı.
Ondan sonra
Kabak sevmem bir ben miyim ya? Bir de böyle şey, Halloween geldi yuppi, her şeye kabak koyalım. Pumpkin spice latte içelim. Pumpkinli kek yiyelim. Ben kusuyorum ya. Kabak hiç sevmiyorum gerçekten.
Geçmedi 200'ü bu arada. Maalesef.
Ananaslı, çilekli, somonlu, sarımsaklı.
Geçmemiştir yani daha.
Biz orijinalini aldık abi, orijinal. Fiyatta 3.40 efendim, orijinalin.
Ot gibi tadı.
Bir tane de provolone peynir alalım.
Bence de.
Bu tostlar için güzel oluyor. 4.99. İnce ve de güzel oluyor. Thank you. Provolone aldım.
Yumurtayı alacağız.
Havarti almadım. Normalde havarti alıyorduk da provolone aldım. Gelelim yumurtalara.
Bir şey diyeceğim ya. Ne kadar büyük şey doldu
Aman gezen tavuk olsun.
Hepsi gezen tavuktur zaten
sonuna kadar.
Tavuk gezmedi miydi ben huylanıyorum.
herhalde.
Free range, non-GMO.
Evet.
Şu mu?
Aynen.
Tamam.
4.59.
4.59'muş fiyatı efendim.
12'li.
Gördüğünüz gibi hepsi gezen tavuk. Bak geziyorlar, gördün mü? AVM'ye gidiyorlar. <laughs> Ne kadar tutacak diye. Ya ben şu anda kafamdan bir ara hesapladım da vallahi o iş koptu.
Yo.
Ama bakalım ne olacak.
Bence olmamıştır.
Bence 100 doları biraz geçtik gibi sanki. Geçmiş miyizdir?
120 olabilir.
Vallahi mı? Tırsıyorum, tırsmıyor değilim. İnşallah geçmemiştir.
Kadın hamile.
Yalnız bir
Ben böyle olacağım böyle ve her şey o kadar ucuz. Bütün o meyveleri almıştım ha.
hafta dedik de biz burada 10 günlük alışveriş yaptık şu an.
Var tabii ya. Ya iki kişi için bir hafta çok rahat gider de 10 günü bilmem. Yani baktığın zaman baya baya bir şey var. Her şeyi tepeleme doldurduk çok şükür. Türk peynirini Tahsildaroğlu falan alıyoruz. O Türk marketten alıyoruz.
Evet.
Daha doğrusu Türk marketten değil, Arap market var bir tane, ondan alıyoruz. O çok daha güzel satıyor. Uygun fiyata satıyor. Bizim Türk market biraz işlemi sevdiği
Üstünde bok olunca köy yumurtası mı oluyor? <laughs> Evet. Yani böyle doğal olmayan yumurtaları alacaksın böyle. Üstüne bir parmak gezdireceksin o şeyi, dışkıyı. Gübre diyelim, pardon çok özür dilerim. Gübreyi. Bulayacaksın böyle. Üstüne de bir parça tüy koyman lazım. Tüy olmadığında olmuyor bu arada. Üstünde ufacık bir küçücük şu kadar bir parça tüy olması gerek. Evet.
için çing çing çing, o yüzden Arap market hemen yan tarafında, o daha iyi fiyatları. Evet, şimdi sen şuradan ver onları hayatım şöyle.
Saman da olur. <laughs> Seç bakayım şey.
Bakalım orijinal ne kadar tutacak.
<laughs>
Doldur doldur. Doldur yavrum doldur. Ne kadar centilmen bir erkeğim değil mi aşkım?
Çok.
İnanamıyorum ya.
<laughs> Ama video çekiyorum. Çok zor biliyorsun bak.
Yok aşkım, sen her zaman centilmen.
Ellerim titriyor. Ya ben her zaman yaparım, kurban olurum.
Her zaman.
Kız ciddi söyle, millet gerçek.
Her zaman yapar benim aşkım bir tane.
<laughs> Evet, serüven başlıyor şimdi bakalım.
Yarın yayın kaçta olur
Beğenmiyorum he.
Evet.
bilmiyorum ya.
Çıtır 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 geçiyor hepsi. Bakalım ne olacak toplamda göreceğiz.
Akşam 4'ten sonra olur.
Aha 20 dolar oldu ya lan. Ha, etlermiş onlar. Tamam güzel. 46'ya çıktık abu. Fena oldu. Beter olmuştur. Etler çok tuttu abi.
Kalbim küt küt.
Thank you, how are you?
Ne olacak?
Bak abla da geliyor hemen yardımcı oluyor sağ olsunlar. Burada geçen ben bir bahşiş verdim. Çocuk dedi ki yok ya dedi, hiç gerek yok dedi. Kendimi kötü hissettim öyle deyince. Allah 68 oldu.
Ya düşünsene bahşiş veriyorsun. Adam şey diyor. Yok teşekkür, ben kazanıyorum yeterince. İstemiyorum paranı diyor.
Oh.
Aşkım bu yüzü geçer ya.
Gerçekten mi?
77 baksana. 90, 91, 92. Allah'ım küçük küçük gitsin ne olur. Yok bu çok rahat geçer ya. Evet 120, 120 rahat olur ya.
101.
Abi 120 mi?
Evet 120 olsun. Olsun da fazlası olmasın abi. 100 dolar diye yola çıktık.
Bence de bir 140'ı var ya.
Hangisi? Bu. Evet 132'de durduk. Okey tut bakalım aşkım.
Aa, güzel tutturmuşuz ha.
32 dolar sattık. Ama bayağı da bir şey aldık yani değil mi?
Evet.
Nakit ödemeyeceğiz artık, kart vereceğiz.
<laughs>
Bayağı bayağı bir şey aldık.
23 dolar indirim olmuş. Güzel.
Oo, arabayı doldurmuşsunuz İlkay Bey.
<laughs>
Yemekteyiz programı var ya.
Arabayı doldurduk da 100 dolar olayında patladık ya.
Olsun. Bence satmadık.
130.
Her şeyi fazla fazla aldık. Bence güzel güzel aldık. Her şeyi gayet iyi aldık. O yüzden sıkıntı yok.
Hadi hayırlısı. Evet efendim, alışverişimize promosyon olarak <laughs> kullanılmış kağıt mendil çıktı.